Bugün sizlerle birlikte hangisini tercih edersin bir diye oyun oynuyorum. <clears throat> Arama kısmında gezinirken Roblox'ta bir anda karşıma bu oyun çıktı. Ben de dedim ki neden bu oyunun videosunu çekmiyorum dedim. Ve şimdi de buradayım. Tamam, şimdi geçtik. Pamuk şeker saçlarım var. Patlamış mısır saçlarım var. Bence pamuk şeker olsun. Hem güzel yerim. Patlamış mısır sevmiyorum yani. Ben çok patlamış mısır sevmiyorum. Bir de savaşacağız bu arada. Tabi bilmeyenler için diyorum. Bilenler zaten kendisi biliyordur. Ez. Gel gel gel. Ezvin yapacağız. Gel lan şöyle. Zaten kestik. Dövüş. Kestik kestik. Kim kaldı ki? Bence pamuk şeker saçları olsa daha güzel olurdu. Şu 43 saniyeyi de bekleyeceğiz zaten. Bakalım ne diyor? Ne? Dile banana bot. He, öl banana robotu diye bir şey diyor yani bot. Sistem. Bak sana bir tane koyarım şurada. Yanıma gel. Oo, öldürdüm. Oğlum hediyelerde de hep şey yapıyor. Ünlem işareti de. Yani hiçbir şey olmuyor. Hep ilginç şeyler. Japon. Neyse. Kılıçlara bir bakalım. Şöyle ahşap falan var. Ne yazdın lan? Küfür mü yazdın? Neyse. Tamam. Bitsin. Bitsin şu. Tamam. Kırmızı takım kazandı. Zaten tek biz kaldık. Heh. Bakalım hangi soruyu soracaklar. Oyun 8, 7, 6 falan saniye içinde başlayacak diyor. Hadi başlasın. Tamam, başladı. Bakalım ne yazıyor kırmızıda. Legolarla oyna. Oyun doh ile oyna. Doh ne be? Legolarla oynarım daha iyi. Oyun doh ne? Oğlum gelmiyor mu? Gel lan Ezvin yapak şunları. Gel gel gel. Hop gel. Şöyle öldüreyim. Hop. Tamam. Mavileri öldüreyim. Gel lan buraya maviş. Gel lan, niye kaçıyorsun ha? Nereye kaçıyorsun? Ah! Oğlum böyle ölürsün. Ben şu 45 saniyeyi falan bekleyip geliyorum çünkü çok uzun oldu. Evet arkadaşlar, zaten az saniye kalmış. 2, 1, bitti. Tamam, biz kazandık. Şu arada ama şu arada da bu arada duvarın arkasından insan öldürmek zevkli. Tamam. Bir sonraki tur 10 saniye içinde başlayacak. Biz de etrafı gezelim. Aa, obi varmış. Tamam, şunu yapalım. Şöyle zıpla zıpla. Tamam. Güzel. Aa, düştüm zaten, başladı. Bakalım ne yazıyor.
Özel bir jete sahip ol. Bu ne? Bir korsan gemisi sahip ol. Jete sahip olayım. Korsan gemisini ne yapacağım ya? Ben korsan mıyım da korsan gemisi isteyeceğim. Oo. Tamamdır. Hemen öldürelim kankalar. Tamam gel lan. Hayır. Vallahi ordu gibi dalarız. Aa, öldüm lan. Vallahi öldüm. Neyse. Zaten o 50 saniyeye kadar biz de bir şeyler bakalım böyle. Burada neler varmış? 3 zafer. Sonra bir dakika, ben nereden almışım? Ha, şuradan almışım. Kaç? 25. Tam şu 99 falan olmuş, 199. Tam bu neymiş? Sert hobi. Sert hobi oynayalım. Şöyle. Sert hobi kolay hobiden daha kolay. Şöyle zıp zıp hadi. He, uzun yapmışlar ki bitiremeyek. Tamam biz şöyle hızlıca hadi. O daha var. Oho. Neyse öl. Tamam şuraya geçelim zaten. Şey olacak. Yani başlayacağız. Tamam. 10, 9 falan öyle. Oğlum çok uzunmuş lan. Yani çok uzun yapmışlar. Şu neymiş? Ona daha sonra bakalım. Tamam. Bir kuş gibi uç ya da bir balık gibi yüz. Balık hızlı yüzer. Kuş da uçabilir yani. Kuş güzel uçar yani. Balık da güzel yüzüyor. Ama ben tarafımı seçecek olursam bir kuş gibi uçmayı tercih ederim. O oğlum kaça? 3'e yok 4'e falan atacağız. Gel. Bence yenileceğiz ama. Aynen aynen. Oha oğlum ya tek atıyor. Yuh neyse biz de dışarıda gezek. Bu neymiş? Ha ya zaten bu Robux'ludur bakayım. Robux olmasa şaşardım. Bu neymiş? Ha hadi bunu oynayalım. En fazla kaç saniye şey kalacağım sayın. Tamam. Böyle şey yapıyorum. Tekrar oluyor ama ben onun yarısından geçmiyorum. Hayır ya. Düştük. Tamam. Dövüş zaten oğlum. Bu dövüşün de süresini bayağı bir şey yapmışlar. Ha ressam çizme. Belki onu da oynarız. Tamam herkes zaten girmiş. Yuppi. Bitti. Bak yaptım. Bütün hobilerden daha neyse. Bak kolay yaptım. Sert hobi yaptım zaten zor. Şimdi de şey yapalım. Şu ölünce şu orta şey yapalım hobiye.
Tamam. 10 saniye içinde başlayacak diyor. Şöyle şu topu da itelim. Neyse, itmekle uğraşmıyorum. Şimdi şunu hadi 3, 2, 1. Tamamdır. Bir de her zaman bağır ya da her zaman fısılda. O bağırmak mı fısıldamak mı? Ben bunu seçecek olsam zor bir seçim gerçi. Zorlanırdım ya ama bağırmak da çok şey, fısıldamakla böyle diye fısıldıyorsun ama bağırmak. Lan. <laughs> Çocuğun içinden geçtiler. Neyse. Biz şu orta obiyi yapalım. 50 saniyede. Şöyle hop hop zıplayalım. O arada obiyi çok uzun yapmışlar. Bu arada obi videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Şunu çek. Bu videoya 5 like gelirse bir tane obi şeyini de çekeriz. Obi videosu. Ödül. Ödül ne? Neyse. Sert obi yapalım. Yani zor. Ben savaşa girmeyeceğim seçime. Şunları yapalım, sonra girerim. Tamam, şöyle zıplayalım. Adam da çok yavaş yapıyor. Neyse, ben de acele ediyorum, belki ölürüm, nereden biliyorumsa. Tamam, şöyle. Hızlıca zıplayalım. Daha var. Şöyle. Tamam, geçelim. Aha, bitti. Bakayım, ödül 3000 bine. Şimdi şu kolay da yapalım. Neyse. Zaten gelmişken şunu da oynayalım. Bir sonraki tur yakında başlayacak gibi bir şey. Tamam, en çok kazanan. Oo, en çok nakit yani para. Çok fazla kazanmışlar. Tamam. Ne? Dişçiye git. Doktora git. Ya nasıl yapsam bilemiyorum ama doktor aşı vurar. Dişçi dişimi çeker ama uyuşturuyor yani. Yani uyuşturduğu için böyle dolgu da yapılabilir. Dolgu çok az bir işlem olduğu için. Diğer takım niye? Ne oldu lan? Ha, bunları nakit alalım. Tamam, alalım. Almıyoruz ki. Şikayette bulun. He, aldık. Tam 20 dakika oynarsam bir tane kılıç açılıyormuş şu. Tamam, kolay da yapalım. Kolay diğerlerinden daha zor. <laughs> Oğlum öldüm lan. Şöyle. Oğlum kolay diğerlerinden daha zor gibi lan. Sadece kısa. Tamam, şöyle hızlıca zıplayalım. Buna lan kaç para vermiş? Çok fazla. Tamam, para ne işe yarıyor? Şuradan bir bakalım. Yok, para buradan değil. Ha, dövüş. Ha yok, 10 saniye daha verecek. Biz şöyle şurayı bitirelim.
Tamam, geçelim şuraya. Mavi takım zaten. Doktor da çok şey yapıyor zaten. İlaç yazabilirdi ya oğlum. Ama aşı vurursa. Yani. Aşı herkesin korkusudur. Neyse, ben niye kamerayı açtıysam boşu boşuna. Bu ne? Gerçekten şey ne? Gerçekten uzun ol. Gerçekten kısa ol. Uzun olmak tabii ki de. Yani uzun olmak, kısa. Kesin valla bizim Yusuf şey kısa olmayı seçerdi sınıftaki. <laughs> Küçücük boylu valla. Heh, tamam savaşalım. Hadi. Hadi. Ya oğlum hile yapıyorlar ya. Yemin ederim hile yapıyorlar. Sadece ben şeyi söyleyeceğim ne yaptığımızı. Hangisini seçerim diye. Sonra başka hobiler de oynarız. Bu ne operasyon diye bir şey. Sağlığın iki katına çıkmak ister misin? Yo. Niye isteyeyim? Niye isteyeyim ki bu parayı boş boşuna harcama. Şu üste çıksak bir şey olur mu? Yok. Olmaz. Kılıçlara bakalım. Ha bak şunlar şey yapıyor bence. 5K'lık. Donanmaya sahip olma. 3K enerji falan istiyor. Oo, bayağı fazla. Oğlum ne oluyor lan? Beni de öldürsene. Hayattan bıktım. Oğlum sen nasıl çıktın lan? Neyse, bu omega kaç bu? Neyse. İki kat para gelecekmiş. Güzel. Obi içinde neyse. Tamam. Şimdi bir tarafa geç. Süper hızlı ol. Süper güçlü. Tabii ki de güçlü ol. Hız benim ne işime yarayacak? Güçlü. İnsanlar bir tane koyarım yere serilir valla. Bir tanesi var ya hileci bence. Ama yine de şey yapmıyorum. Bunun oyunları varmış şöyle. Saçmaymış biraz. Tamam gel. Tam da ben niye içeri atladım ya? Gel lan. Allah Allah. Hayır. Size bir soru soracağım. Kırmızı hapta Sempatiko var. Mavi hapta da Jonas Mers var. Ama yeşil hapta da DS var. Yani DS 187 Orhan var. Hangisini seçerdiniz? Arkadaşlarınızla ya da belki yorumu açtıysam yoruma da yazabilirsiniz. Hangisi olsun istersiniz yani. Ben şimdi buradan bir tane yumurta açacağım. Bakayım hayvanlara, benim tek bu. 0 seviye. Herhalde seviyesini yükseltebiliyoruz ama yükseltmeyeceğim ya.
Olmaz. Yani yükseltmek daha doğrusu hoş olmaz lan. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Tam 41 tane varmış. Öğrenmiş oldum. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yardım edin lan. Neyse. Aa dur. Bu neymiş? Kuş gibi uç, balık gibi yüz. Bunu zaten söylemiştik ya. Kuş gibi uç. Bu sefer de balık gibi yüzmeyi tercih edeceğim. Hem ikisini de olmuş olacağım. Bak süper beynim ben. Neyse. Ha, biz iki kişi miyiz? Tek kişiyim. Anlaşarak çözebiliriz bu olayı yani. Yardım edin. Lan. Gel. Yok öldüm. Niye? Olmadı. Neyse ben de şey çok şey ne diyecektim. Uzun olmadan ben bir videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle bay bay. Oğlum pet üzerinden çek.